Çay bahçelerine sıra dışı dondurma servisi. Artvin'de sıcaktan bunalan, çalışmaktan yorulanların imdadına dondurmacılar yetişiyor.
Dondurma dondurmacı. Kaymak dondurma geldi.
Artvinli dondurmacı sıra dışı bir servisle müşterilerine hizmet veriyor. Arabasıyla köy köy geziyor. Dondurma yüklü otomobiliyle sıcaktan bunalanların imdadına yetişiyor.
Kolay gelsin.
Artvinli dondurmacının müdavimleri ise çay bahçelerinde çalışanlar. Karadeniz'in yorgun işçileri ayaklarına kadar gelen bu hizmetten memnun.
Dondurma ayağımıza geliyor, ne güzel. Bu sıcakta dondurma getirdikleri için çok teşekkür ederiz. Hizmetleri güzel.
Çay bahçelerine dondurma servisi yaz boyunca devam edecek gibi görünüyor.
İşlerimizi ilerletmeye çalışıyoruz. Daha iyisini, daha güzelini yapmaya çalışıyoruz. Ee, bize gelemeyen müşterilerimize ayaklarına kadar dondurma götürüyoruz. Onlar da bu hizmetten memnunlar. Her zaman gelmemizi söylüyorlar. Onlar bize sıcak içecek üretiyorlar. Biz onlara yaz günlerinde serinletmek için soğuk dondurma üretiyoruz ve ayaklarına kadar hizmet ediyoruz.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
İnşallah.
Türkiye Ajansı'nın sonuna geldik. Bakalım havalar daha ısınacak.